Stajım yani hala devam ediyor. Onu bırakmadım. İş konusunda da bir işe girdim. Onun için de mutluyum şu an. Her şey yolunda. Aslında biraz sürpriz oldu. Yapabileceğim bir iş. Kendimi geliştirmek için zaten bu. Deneyim kazanmak için, tecrübe edinmek için. O yüzden bence güzel oldu. İngiliz dili ve edebiyatı okuyordum. Yani çok bağlantılı değiller ama işte çok zor gelen şeyler bana başta sonradan çok aslında öğrenilebilir. Daha böyle kafanda oturunca şekilleniyor yani. Ama ilk başta böyle çok uçsuz bucaksız bir şeymiş gibi gelmişti. Anlamamıştım. Daha iyi bir seviyede olduğumu düşünüyorum. Hatta bazen şaşırıyorum kendime. Çünkü mesela ben kendi başıma bir proje yapabileceğimi falan asla düşünmüyordum. Ama şu an kendi başıma React projesi yapabiliyorum. JavaScript projeleri yapabiliyorum. Yani ben bunu yapabileceğimi bile asla düşünmezdim yani. İlk başladığım halime göre. O yüzden şu an olduğum yerden memnunum yani. İlerleyişimi sevdim. İlk söylediğimde arkadaşlarım falan şaşırmıştı. Dediler kanka zaten sen yani zor bir bölüm okuyorsun. Üniversiteyle ikisi nasıl ilerleyecek falan. Ya da neden alıyorsun, nereden çıktı, kim dedi falan diye. Böyle çünkü şaşırıyorlardı. Onlar da çünkü onlar da yazılımı hiç bilmiyor. İşte nereden aklıma geldi bunu çok soruyorlardı. Ama bence bilmiyorum geleceğime güzel bir yatırım yaptığımı düşünüyorum ve üniversite okurken yaptım bunu da. Erken yaşta başlamam da iyi oldu bence. Hocalar bence çok iyi. Zaten Slack'te sürekli 7/24 soru sorduğumuz zaman cevaplıyorlar. Ve bence bu çok iyi bir şey. Yani 12'de de sorsan cevaplıyorlar gece. Sabah 7'de 8'de sorsan da cevaplıyorlar. Ve bence hocalar çok sabırlı. Mesela ben ilk zamanlar yani en küçük şeyleri bile soruyordum. Yani o zamanlar bana zor gibi gelen basit şeyleri bile soruyordum. Onları bile sabırla açıkladılar gerçekten hocalar. Yani ben hocaları çok seviyordum. Ve ders anlatımlarını da çok seviyorum. Hocalar gerçekten tecrübeli. Dersler proje tabanlı. Yani proje yaparak öğreniyoruz. Bence bu güzel bir şey. Ve Slack var. Slack'ten sürekli istediğim zaman soru sorabiliyorum. Ben bu yüzden de önerirdim. Ve aynı zamanda GitHub'ımızı çok geliştirdik. Mesela benim şu an GitHub'da yaklaşık 40 tane projem oldu. Derslerde yaptığım projeler ve kendi yaptıklarım. Udemig sayesinde aynı zamanda GitHub'ımı da geliştirdim. Ve zaten frontend'i tamamen öğrendim. O yüzden ben önerirdim yani. Ben şu an Osmaniye'deyim.